Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Bugün günlük bir vlog çekeceğim. Ne yapacağız?
Tamam bir saat.
Ne edeceğiz? Şu an bir yandan Boran Madev'le konuşuyorum. Boran selam ver lan.
Alo, bunlar videoda mıydı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Videoya mı koyacağım bunları?
Yok, onlar videoda değildi.
<laughs> Allah Allah. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bugün bir itiş idmanı atacağız. Onun dışında şu an kahvaltımı sucuklu yumurta ve salata. Yani hayat bitti arkadaşlar. Ben artık hayattan zevk almaya bakacağım.
Hayat bitti. Kalite sıfır.
Dur lan, seni kenarda bıraktım. Dur Boran. Heh. Onun dışında burada pilavım var. Bir de tavuk yaptım. Bunları yiyeceğiz. Bunları bir kaba koyacağım. Ben şu kahvaltıyı gömeyim. Ondan sonra Boran'ı almaya gideceğim. Amına koyayım, Boran'ı almaya Tuzla'ya gideceğiz ya.
Allah Allah.
Sonra Semih Max'le buluşacağız. Durumlar şimdilik böyle. Ben şu kahvaltımı gömeyim, sonra bir hazırlanayım. Boran'ı almaya gideyim. Tamam Boran, görüşürüz.
Tamam. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi Boran'ı almaya geldim.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arka dolap ne?
Şey yapma orayı. Ne? Neresi? Neresi?
Burası.
Orayı çekme kanka. Sponsorum var.
Benim sponsorum nerede?
Ayağımı çekiyor da burada. Allah Allah.
Benim sponsorum nerede? Boran'ı almaya geldim şimdi.
Seninkiler burada.
Arkadaşlar Proteinocean. ATA koduyla alabilirsiniz. ATA. Ejderha. Bir kuşu besledim, ejderha oldu.
Dragon Blood. Allah.
Kötü kalktı yani.
Kuşu besledin ha.
Boran'da durumlar vahim. 31 bağımlısıyım diyor.
Sakın. Sakın Atakan.
Öyle değil misin?
Değilim ya arkadaşlar. Burası benim evim.
Boran bana ev ziyaretim yoksa.
Bir anda.
Bir anda.
<laughs>
<laughs> Arka.
Sakın. Sakın Atakan.
Proteinocean Cream of Rice. ATA koduyla almayı unutmayın. Sadece senin evin bura.
Reklam yok. Yani her şeyi deniyoruz arkadaşlar. Denemeden en iyisini bilemeyiz.
Bak. Burada Green Superfoods'umuz var.
Hani yemek mi yesek? Bak.
Yemedin mi hala?
Yani yiyorum. Gel. Gel benimle. Allah Allah.
Götümü çekeceğim değil mi? Az kaldı yani. Bak. Gel koy şuraya, birlikte oturalım.
Bunu hızlı ye şunu ya. Göm şunu, bir de bak hala çatal yiyor, kaşık. Nerede? Kaşık. Çatalla tavuk pilav mı yenir ya? Al şunu.
Su koyabilir misin kanka? Teşekkür ederim. Onu da görsün insanlar. Teknoloji görsün. Bak şimdi. <laughs> Helal lan. Oha. Tamam oğlum, sen bunu çözmüşsün. Tamam, başına kadar doğru. Hiç problem yok. Doğru zamanlamada dokun sadece. Dokun. Sen mükemmelsin, teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim. Ama bu harbiden Boran Mete'ye bir ziyaret <laughs> şeyine döndü kanka.
Bu hal nerede, hızlı ye şunu ya.
Deneyeceğim mi tavuktan?
Bora'nın papağanı. Ya. Ya.
Salla kafa salla. Videoya şey çıksın. Hah, evet.
<laughs> Yeah, yeah man.
Yeğenim hoş geldin.
Hoş buldum abi. Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben. Sen nasılsın abi?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Arkadaşlar şu anda kahve içmeye geldik. Boran. Şahin. Hele hele. Hele hele Şahin. Herkes kafayı sıyırmış durumda.
Öpüyorum canım seni. Görüşürüz kanka.
Americano. Kahve içip nereye geçiyoruz?
Piyazaya itiş atacağız. Bak kim arıyor videoda.
Alo. Neredesin?
Geldik bir anda ya.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Kimle?
Fatih'le.
Ha?
Fatih'le.
Fatih.
Fatih.
White Mania.
Şu an YouTube videosundasın bro.
Tamam.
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 Biz de geliyoruz.
Ben acıkmaya başlıyorum, gelin artık.
Nereye?
Hadi gelin.
Tamam kalkıyoruz.
Tamam siz bir yere oturun, geliyoruz.
Çabuk olun.
Tamam.
Bekletmeyelim, gidelim.
İlaç vuracağım.
Hala vurmadın mı sen kolunu?
Oğlum vursam oturur muyum?
Neyi bekliyoruz? Müşteri. Tam 5 dakika burada idare edemez mi? Hemen vursun.
Bizim hayatlar da böyle.
<laughs> Bunu kanka test et. Gel de şunu görsünler bir.
Ne ya?
Ya.
Arkadaşlar Boran ilaca başladı.
Bak ya, onu açıklama oğlum videoda. Orayı kes amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Tamam biz orayı keseceğiz. Kat atarız buraya. Kat. Göster hadi.
Söyleme oğlum herkese ya.
Şovunu yap.
Ben bir kendimi göreyim, pozlayacağım.
Yok.
Kendimi görmem lazım.
Ben seni çekeceğim oğlum, sen yap.
Vallahi yapmam.
Sen yap şovunu.
Güzel çekti, ışık da alsın o zaman.
Ananı avradını. Bu ne?
Oh, kramp girdi lan latissimus kaslarıma.
Allah Allah, bir şey öğrenmişsin.
Bilimsel falan söyleyen bak, farkında mısın? <laughs>
Bakayım. Hadi hadi. Büyümüşsün ha Boran.
Geliyor kafası. 3D alıyor.
Geliyor mu?
3 boyutlu oldu.
Golem.
Mart'ta birinciyim.
Mart'ta birincisin. Ne diyor ya?
Kesin iddialı.
Bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz.
Karılar ne yazıyor?
Allah Allah. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. İdmanla görüşürüz.
Aza'ya geldik. Semih'i arıyoruz. Semih neredesin?
Semih neredesin?
Bunu nasıl tutacağım ben ya? Sen tutsan bunu.
Ver ben tutayım istersen yukarı.
Oo. Bu ne?
Sağ sol.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne test ayına gibi.
Yok lan, güzel duruyor. Gel gel, buldum.
Nerede?
O ne oğlum ağzındaki?
Abim burada yarram. Abi.
Konuşma yarram, hem de asılsın.
Ne
Sigara.
Abi kardeşim.
haber kardeşim?
Nereye senin?
İyi Allah seni sormalı.
Sana bugün de söyledim.
Şunu ağzındakini çek ağzına.
Orhan, olayın şokunu hala atlatamıyorum.
Hangi olay?
Onu anlatamaz videoda.
Atakan hariç herkes biliyor. <laughs> Atakan hariç herkes.
Çok da bilmesine gerek yok yani.
Kanka, dertliyim artık.
Öğrenirse çok sinirlenir.
Tamam. Ne lan? Yanmıyor, yanmıyor.
Ne demek yanmıyor?
Abi.
Ver yakayım.
Hani kızlar bizi bekliyordu?
Hani oğlum?
Şaka yaptım. Yeni yapacağım.
Bir daha yapma oğlum öyle.
Orospunun çakmağı yanına yanar. <laughs> Sigarası yanına yanar. Bak bak.
İyi misin? Merhabalar. Fatih, bugün kameraman sensin kardeşim benim. Kameraman ne haber?
Kamera tutuyor. Öğret bana. Tamam, tarayamazsın arkadaş. Tarayamazsın.
Şu an kayıtta değil mi?
Ha. Heyecanlandı. Kameraman.
Etraf çekiyor.
Proteinocean Pre-Workout Supreme. Kodunuz ATA. ATA koduyla <laughs> ATA koduyla alabilirsiniz indirimli.
Atatürk. Atatürk yapsaydın abi bana.
Oo. Harika. Bunu içeriz biraz.
Bir daha göster.
ATA koduyla indirimli. Tamam, bunu içeceğiz birazdan. İdmanda. Şimdi Semir'le başladık incline. 3'er 4'er set atıyoruz. Orada idmandan fazla kesit koymayacağım, sadece idmana geldik işte, günlük vlog. Başka bir şey de yok.
Sinirlendiğini anlat.
Ha?
Sinirlendiğini anlat.
Sinirlendim daha demin. Sen girecek misin? Gir hadi. Siz konuşmaya mı gidiyorsunuz?
Öyle diyorum.
Güzel. Daha demin işte 3 kişi incline giriyoruz. Tam girecektim, adam atladı önüme. Dedim abi 3 kişiyiz. Dedi ki ne yapabilirim, başka incline yok dedi. Salonu göster. Salon anasının nikahı gibi kalabalık. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Basmaya devam. Tamam, kapatabiliriz. McFit'ten çıktık. İdman biraz verimsiz geçti.
Sert geçti. Verimsiz mi geçti?
Sertti. Sertti ama çok kalabalıktı. Çok dinlendik. Şimdi yemek yemeye falan gideceğiz de.
Allah Allah.
Nereye oturalım? Starbucks.
Yemek yemeye gideceğiz. Oğlum idman aşırı kalabalıktı ya.
Tabii storiesi.
Kutahya'nın storiesini gördük. Durumlar vahim.
Kutay storiesi geldi.
Buradan Kutay'a selam söylüyoruz.
Kutay merhaba kardeşim benim.
İkinci çarşı.
Arkadaşlar şu anda yemek yiyoruz.
Allah Allah.
Mikrofonu hiç kullanmadım bugün.
İnşallah almıştır ses.
İnşallah sesi alıyordur.
Şu an aldığını çok sanmıyorum.
Amin.
Yemek yiyoruz. Günlük vlog. Mikrofon çok da sikimde değil.
Oha.
Yemek yiyoruz. Birazdan kaydı kapatırız yoksa 2 saat sürecek kayıt da.
Kötü örnek oluyorsun.
Geriliyorum ama ha. Oha, herkes haddini bilsin.
Semih burada salata yiyor. Tavukla beraber.
Su alsaydık keşke ya.
Ora. Işık çok kötü burada ya.
Bok gibi farkındayız. Yiğit Konk olsaydı şunu aşağı almam mesela.
Arkadaşlar biz sohbet etmeye devam ediyoruz.
İrade. İrade.
Videoyu kapatalım burada.
Çok kısa bir video oldu.
Semih'in durumlar vahim.
Allah.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Haddinizi bilin ha. Herkesin haddini bildiriyorum bu saatten sonra.
Herkes haddini bilsin.
Manitanızı.
Herkes haddini bilecek.
Manitanızla dışarıda dolaşmayın diyor Atakan Akkan.
Manitanızla sakın manitanızı tek başına çıkarmayın dışarı.
Evet. Böyle.
Sıkıntı olabilir.
Kendimden biliyorum. <laughs> Kendimden biliyorum da bir de.
Kendimden biliyorum. Ya sonra ya böyle orospu çocukları <laughs>
Oha. Oha.
Oha yani.
Öyle orospular makinesi mantığınızı dikizler.
manitanızı dikizleyebilir ve çalabilir.
Hıyara bak.
Yani bu
Sen orayı biple ya.
Kimsenin manitası çalınmaz.
Boran iti manitanızı
Manitanız veriyorsa o kendi suçu.
Tövbe tövbe, ne diyor amına koyayım ya.
Kademe fark etmez.
Veriyorsa ben bir şey yapmış olmuyorum.
Evet.
Atakan buraları keseceksin herhalde.
yok koyacağım.
Allah Allah.
<laughs>
Var aile izliyor oğlum, aile.
Bay bay.
Evet ya. Geçen